Gün içinde şöyle hatta göstereyim.
Bak bunlar normal ürünler. Bunlar böyle işte atıştırmalık.
Gün içinde böyle tıkır tıkır atıştıracağınız proteinler abi. Fındık, fıstık,
Abi 1080 alır mısın? Ne?
Ne?
Görüntüyü diyor galiba.
Ha, o kadar fark et. Niye bu otomatikte benim ya?
hindi ve de yanında da peynir var. Yukarıda reçel gibi şeyler var ama ne olduğunu anlamadım.
Bunlar böyle boktan boktan ıvır zıvırlar.
Jöle mi bu? 8-10 tane böyle ince olduğunu anlamadım.
Bak. Ah.
Jöle mi bu? Evet, jöle. 1 dolar. Şunlar neymiş abi?
8 TL'ci.
Bunlar da pudingmiş. Salam var abi 1 dolara. Şöyle bir salam var. Şimdi 1 dolara böyle bir salam.
Acaba ne kadar kaliteli bu ürünler ama?
Vallahi <laughs> enteresan yani hakikaten de.
Abi smoked falan bunlar boş değildir.
Burada ne varmış? Bu hindi galiba. Pork added'miş ha. Bunun içinde domuz varmış. Domuz 2, 4, 6, 8, 10 tane
Ne kadar kalitesiz olabilir ki abi?
Abi yok zaten Amerika'da öyle adamı mahvedecek bir ürün satamazsın, üretemezsin yani hani. Yani bizdeki gibi bazı muhabbet vardır ya, martı eti.
Onlar buraya gelir.
Martı eti gibi bir şey. Tamam abi dolar dedi, haram spamı yapmayın arkadaşlar. O çok komik şakalar değil artık onlar.
Şey midir abi bu?
Ne?
Bilirsin sen bu seri üretim falan mıdır acaba bunlar? O yüzden mi fiyatı bu kadar uygun?
Ya biz dün bunu konuş.
Yani sürümden falan kazanmak için.
Yüksek ihtimal bir sürüm kazanma muhabbeti var. Üzerine şey de var diye düşünüyorum. Bu ürün ya bunların üretici firmaları aslında belki ana ürünleriyle, ana markalarıyla piyasadalar ama işte kalan artıklarla yaptıkları ucuz ürünler falan da oluyor ya. Normalde bu mesela marketlerde 2.25'tir ama stok fazlası vardır. Dayıyordur bu bir milyonculara 1 dolar amına koyayım. Yardır git.
Hmm. Bir de reklam istem dışı da olsa.
Ha. Bakalım ben neler varmış. Dur şunu yanlış yerde baktım. Bu Elraen çok boş yapıyor. Aynen kardeşim.
böyle
Sen dolu yap, izlemeyen şerefsiz var.
ince ince gördüğünüz gibi salam. Ya bunu alıyorsun, sandviçine koyuyorsun abi, çatır çutur. Yine bunlar da ince ince salamlar doğranmış.
Ya bir de gramajları da yüksek ha.
Chicken, beef, pork added diyor. Yani bu salamın içinde tavuk, dana eti ve domuz eti karışıkmış.
Şu burada 10 lira abi. En az.
Domuz eti olmayanlar da var. Sadece
Tamam oğlum, adamlarda da 1 dolar. Bizde 10 lira işte aynı.
şey olanlar var. Bunlar gördüğünüz gibi 8 tane sosisli 1 dolar abi. 8 sosisli 1 dolar. Güzel. Efendim cream cheese, krem peynir. Şöyle göstereyim. Krem peynir abi.
Benim geçen canım bir eski kaşar çekti, dedim eski kaşar alayım. 48 liraydı. Eski kaşar. 48 lira.
Bırak abi.
Ama elin kadar değil mi böyle ufak?
Ve hani oğlum ambalajlı eski kaşar bir de şey de değil böyle Kars kaşarı falan değil yani. Ambalajlı bir ürün.
Ha.
48 TL'ydi. 350 gram mı ne?
Ben geçen kendimi şımarttım abi. Çoluğumun çocuğumun okul parasını tereyağına yatırdım.
<laughs> Kaç para verdin?
Kaç para?
Ya 30'ları.
Abi 125 gramı 30 lira mı 25 lira mı ne?
20'den aşağı değildir. Aynen.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Allah çok üzülüyorum.
Kaç, 200 gram mı ne kadar bu? 227 grammış. 227 gram cream cheese. Şurada da sour creamler var. Bizim yoğurdun amcasının oğlu.
Bak böyle ürünler gidiyor.
Şu da
Gidiyorlar.
öyle bir şey.
Al yumurta yumurta.
1.20 Product of USA 12 tane
1 lira bu yumurta. 1 lira ya. Bizde yumurtanın tanesi 1 lira amına.
1 dolar abi.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu nasıl sürüm? Bunda nasıl sürümden kazanacaklar ya yumurtada?
Abi bunda sürüm mürüm yok bu bildiğin. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim.
Tavuğun artı işte abi.
Yumurta dediğiniz şey aslında yani ya en ucuz şey olmalı ya. Benim bile Maşukiye'de tavuklarım vardı, horozlarım vardı 20-30 tane evde. Her sabah 8 tane yumurta alıyorduk ya. Çeviriyordu kendi arasında.
12 tane yumurta 1 dolar. Son kullanma tarihi neymiş? Şimdi 12 tane yumurta diyoruz. Değil mi? Product of USA diyor.
Bir bakmışsın 2019.
Bunlara bakalım. Grade A eggs medium diyor. Yani birinci sınıf olan diyor. Kullanması da efendim 1.26.2021. Birinci ayın 26'sına kadar diyor 2021. Yani gayet güzel.
Normal.
Yani şey değil. Bugün ayın 12'si. Yani öyle.
Bak ben Amerika'dayken Sabile neydi lan o? 724 muydu? Neydi lan? 724 müydü? 24/7 miydi? Bir tane market zinciri var orada. Hatırlamıyorum, şu kafam gitti.
Hı hı.
Sabahları uyandığım zaman gidip oradan yemek yiyordum ben. 3 dolara. Yani çoğu zaman. Arabayla çekiyordum. Arabayla duruyordum önünde. İniyordum. Donut. 3-4 tane sosisli, onların böyle kapalı büfeleri var. Her türlü çeşit sosis var orada. Altta işte domuz içerenler, domuz içermeyenler, böyle bayağı market. Alıyordum oradan. Yanında da cheddar makinesi var. Basıyorsun, cheddar'ını döküyor. Bir de sürekli doldurulabilen kola alabiliyordum. 1 dolara mı ne? 50 sent miydi, 1 dolar mıydı, neydi? Koyuyorsun makineye, basıyorsun, dolduruyor kolayı. Bitirdin mi? Bir daha doldurabiliyorsun. Yani 50 sent falan fazla verip tekrar doldurulabilir kola alıyordun. Ulan ben ağzıma kadar doluyordum. Siktirip gidiyordum 3 doları 4 dolara ya da 5 dolara neyse. Subway okulda yiyordum onu. Okulda sürekli Subway'den yiyordum.
Bazıları diyor ya işte onların tarihi geçmişti falan. Yok abi, geçmiyor. Öyle bir şey yok. Efendim Hershey's mi bu ne? Evet, Hershey's'in milkshake'i. Bu da çikolatalı milkshake. Yine farklı bir marka mı?
1 dolar 1 dolar gidiyor işte.
Hershey's mi? Evet, farklı bir marka. Öyle diyorlar. Ondan
Ki ben Amerika'ya gittim ve dolar 2.20 miydi neydi? 2,5 lira falandı.
sonra yan tarafında pancake var. French toast var. Biraz tatlı olur, sevmem. Donutlar var abi. 3-6 tane donut abi.
Bunlar 1 dolar ya.
O da 1 dolar fiyatı.
Ya 1 dolar şu 1 dolar ya, al çık yani.
Allah Allah.
Yukarıda yine waffle'lar var. Şöyle onlar da 1 dolar aynı şekilde.
Bunların asgari ücreti saatte kaç dolar?
Bu neymiş abi? Buna
Ya en düşük kazanç Amerika'da değişmiş olabilir ama benim gittiğim dönem hani saatte 8 ila 10 dolar arası net kazancım vardı zaten. En düşük işte. O da İşte normal çalışma saatinde ayda 1500-2000 dolar falan yapıyordu. Bu asgari maaş gibi düşünme ama bunu yani. 2000 dolar desen 2000 dolara yaşıyorsun oğlum, bak birazdan anlatacağım niye yaşayabildiğinizi.
Bakalım.
Abi sadece bir günlük paranla buradan bir aylık alışveriş yapabiliyorsun.
Yaparsın oğlum, koymaz ya. Bunlar komik şeyler orada.
English muffin. Ha, seveni çok ya bunun.
Kimse siklemiyor böyle şeyleri.
Vallahi.
Muffinciler severler yani. Ben sevmem çok fazla. Soslu farklı.
Tamam böyle gidiyor. Bak sadece gıda değil.
Yanmış mısır.
Geçiyorum şu an hızlı hızlı.
Sevmem. Yok, benim çok ilgimi çekmedi.
Bayar çünkü.
Bu taraf daha çok ilgimi çekti.
Aa, mis gibi pizza 1 dolar al kardeşim.
Ya şimdi bizim Türkiye'de Superfresh'in böyle hazır pizzaları çok vardır ama abi fırına atarsın taş olarak çıkar.
20 lira.
Bildiğin böyle camı kırarsın yani hakikaten. Bunlar öyle olmuyor. Ben birkaç tane denedim. Burada böyle iki tanesi 10
Abi şimdi Amerika'da öğrenci olsan şurada 10 dolara <laughs> amına koyayım buzluğa şunları sokarsın, her gün bir öğün pizza kardeşim. Bak bilindik markalarla değil artık normal güzel pizza yapan restoranlara baktığın zaman internetten, yemek sepetinden falan ben 45 liradan aşağı pizza görmüyorum. İstanbul'dan bahsediyorum. 40 liradan 45 liradan aşağı zaten pizza yok. Hele ki bilindik yerlere girdiğinde büyük boylarda 50 lira 60 liralar başlıyor. 60 lira bir pizza.
Şeyler bile öyle abi. Bu fast foodçular var yani yan ürün olarak pizza yapıyorlar.
Evet. Ha.
Hani pizzacı değil ama yan ürün yani. İnceden atıyor öyle pizzayı yalandan.
Tamam işte orada kampanya oluyor mesela.
Onlar da bile 30-40 lira yani.
1 litre kola yanında da büyük boy pizza, mozzarella ama içinde hiç bok yok. 40, 42 lira ooo diyorsun alayım. Kaşar ekmek yiyorsun baktığında. Hikaye bundan ibaret. Ne oldu? Pizza yedim. Afiyet olsun.
dolara çok büyük. Şöyle kocaman pizzalar da satılıyor. Özellikle Costco'da satılıyor. Mesela onlardan da denedim, çok güzel oluyor. Hakikaten beceriyorlar bu işi.
Costco dediği bizim Türkiye'deki metro. Benzin istasyonu bile var. Ben bütün benzinlerimi oradan alıyordum. Costco'nun bir de girişinde Amerika'da yaşayanlar bilir. Kendi büfesi veya restoranı var. Böyle bu kadar dilim. Şöyle bir dilim ama bu kadar Amerikan pizza dilimi. Bunun fiyatı 0.75 falan. Gidiyorsun selamun aleyküm aleyküm selam. Hala abi 3 dolar. Sonra iki tane dilim veriyor, bir tane de kola veriyor. Löpürt diye gömüyorsun. Oh yapıp çıkıyorsun. Bu kadar. 2,5 dolara dünyayı yiyorsun. Arabanla çıkarken benzinini alıyorsun. 30 dolara arabana fulluyorsun 50 litreyi. Yallah tazik.
Bunlar da 1 dolar.
Sen Amerika'da kilo mu verdin?
Şöyle abi evine alacaksın
Ben Amerika'da 30 kilo verdim. Ama vermemin sebebi diyet yaptım oğlum, ben yemedim ki.
Nasıl yaptın ya?
Ben günde bir öğün yiyordum Amerika'da. Restoranda çalıştığım için sabahları abanıyordum yiyebileceğim kadar. Ondan sonra bir şey yemiyordum. Aktif çalıştığım için en son 9-10'da villadayı at, dükkanı kapat, oradan spora. Sporda Latino kızlarla sauna keyfi. <laughs> Ondan sonra havuz. Havuzda biraz yüz. Eve git. O Sikim Sonic vardı ya benim bir odam. Ayağımla kırdığım. Orada duvarı deldiğim.
Duvarı del.
Orada da bizim Perulu ailenin oranın yöresiyle, türküsüyle sabaha kadar kavurma kokusu eşliğinde kilo vermeye devam ediyordum.
Ben Kaliforniya'daydım yani. Pahalı yerdeydim lütfen arkadaşlar. Benzin 31 dolara fullenmiyordu da 32 dolara <laughs> fulleniyordu.
Oha, yaşanmaz abi orada, o ne öyle ya.
Fatih çekilişle ilgili yorum orada yazıyor. Anda bak hatta şöyle şurada duruyordur. Ben burada dilekçelerimizi, her şeyimizi, bütün resmiyet her şeyi yaptık. Başvurumuzu yaptık. Bekliyoruz. Orada eşek gibi yazdım oğlum. Çekiliş bitti gözükebilir ama bu sadece durduruldu anlamında. Gerekli izinleri aldığım zaman yardır. Elgato'ya bir şey mi oluyor arada bir?
Bir git gel yapıyor sanki.
Selam veriyor arada bir.
Allah Allah. Arada bir versin, bir şey olmaz.
7-8 tane hani bir şey olduğunda çıkartıp çıkartıp yiyeceksin. Gayet de güzel, mantıklı yani. Bak, chicken pot pie
Evet, pizzalara devam. Şimdi 1 liradaki normal eşyalara gidiyoruz.
galiba değil mi? Evet. Bu da buraya nasıl
Abi şunu
Oha, Snickers'ın ice cream'i.
eldivenli penseler yine işte böyle gördüğünüz butter pecan varmış.
baksana abi ya, 1 lira ya.
Aa, Snickers'ın varmış. Bu da enteresan. Snickers'ın varmış. Ve de aşağıda buzlar var. Penseler varmış. Ondan sonra şurada boya fırçası var. Bu rulosu var daha doğrusu. Burada boya fırçası var. Eldivenler var. Bunlar da güzel eldivenmiş ha. Fena da değilmiş. Deri ve vinil için parlatıcı varmış. Öyle araba temizleme
Oha.
Abi ne güzel ya.
için şeyler. Burası sen 1 dolar abi burada. Ekstra fiyat yok. Şimdi bazı yerlerde bu bölüm 3 dolar, 5 dolar falan yazıyor ama burada öyle bir şey yok. Buranın adı Dollar Tree. Ne alırsan 1 dolar. Kedi maması, ondan sonra köpek maması falan böyle.
Abi bizim Şimşek bayılır buna bak. Ucuzcu amına koyayım. Royal Canin alıyoruz, bilmem ne alıyoruz, pezevenk yemiyor. Gidiyorsun Whiskas alıyorsun. <laughs> Diye yiyor ya.
Ne istersen var abi, hayvanlar için de burada. Yine her şeyi yapmışlar. Şunlarmış ha, Lightning ve Home diyor. Ev ve ışıklandırma bölümü. Ama senin burada ne işin var? Baksana Apple Watch kılıfı. Böyle ışıklı. Ha, çocuklar için baksana tavana ışık veriyor. Çok güzelmiş. LED projektörmüş efendim. Ampuller falan
İlkay abinin ciğerinde Türklük var ya. Onun önüne geçemiyor, anladın mı? Ne kadar Amerika'da yaşıyor olsa o Türk kafası o hep bak hep yansıtıyor onu. Aa ne güzelmiş ya, bunu çocuğu alalım. <laughs> Bir dolar.
var aşağıda. Şöyle gördüğünüz üzere. Ya Melek'le çektiğimiz videoda adam şey demiş ya. Dollar Tree 3 dolar yazıyor burada ya.
<laughs> Toksik chat yorum bak.
Ya Melek'le çektiğimiz videoda adam şey demiş ya. Dollar Tree 3 dolar yazıyor burada ya. Ağaç ağaç. Adam para
Tam olarak benim toksiklerle mücadelem bu ya. Hay Allah'ım.
ağacı gibi bir isim koymaya çalışmış işte.
Olabiliyorsunuz.
Lan mal <laughs> diye başlıyor.
Kültürel çevrede her şey değişiyor zaten. Burası atmasyonların olduğu bir yer. Ev saklama kutusu, Ikea'larda falan çok görüyorsunuz bu tarz ürünleri.
Ikea'larda 45 lira bu.
Onları koy. Bu deterjan, yıkama deterjanı.
Oha!
Yani bildiğimiz çamaşır deterjanı. Bu da toz olan çamaşır deterjanı aynı şekilde.
20 lira şu.
Şu ne, bleach mi? Evet, bu da bleach abi. Beyazlar için. Açıcı, beyazlatıcı. Oğlum ne kadar çok bleach gelmiş. Baksana şuraya ya. Üst tarafta yine şöyle deterjanların olduğu bölümden devam edersek. İhaleye mi girmişler? Ne yapmışlar bunlar böyle ya? Sağlam bleach gelmiş. Bu neymiş abi? Aa, bu nasıl bir şeymiş lan?
Vay amına koyayım.
Moisture
<laughs> Gitgide bozulacak gibi korkuyorum. Yok ebesinin ama artık bu neymiş?
Eliminator.
<laughs>
Ha, bu şey nem alıcı. Evet, nem alıyor abi. Gördüğünüz gibi şeyleri bunu böyle koyuyorsunuz bir yerlere, nemi topluyor ama bunun için dehumidifier'lar var.
Abi bitmez.
Bebek sprey var
Buradan var ya, buradan 500 dolara çıkarsın ama ciddi söylüyorum bir senelik alışverişini yaparsın ya.
efendim. Yani şimdi bu baktığın zaman diğerlerine göre daha pahalı kalıyor. <laughs> Ama burada su bulundurmak zorundalar. Kutu kolalar var işte, o yani şeyin,
Bak mesela kutu kolanın tanesi 1 lira değil bence. Dörtlü falan satılıyor bu.
Sprite'ın, Fanta'nın ve de kolanın alternatifi.
Ama çakma bunlar.
Bak mesela Sparkling Ice, bu iyi bir marka. Birçok yerde de satılıyor ve 1 dolara mümkün diye bulamazsın.
E, şey gibi Lekola.
Ama burada var. Tortilla abi, baksana, tortilla chips. Bayağı da ama yine de her türlü cips.
Ha limon.
Cips çok bin yılda çözülüyor, yok oluyor.
Şunlar da mı 1 dolar?
Yani
Abi şunlar bile 1 dolar olması büyük avantaj ya.
Şurada gördüğüm her şey 15-20 lira.
Zehir burası, petrol ama.
temeli petrole dayanan <laughs> dünyanın en zehirli naylon Airwick'miş.
<laughs> Al bak mesela Airwick'in, lan bu kaç para bizim şeyde marketlerde?
30-40 falan abi aşağı yukarı.
Bir dakika lan bakacağım. Airwick. Airwick oda spreyi. Alışveriş. <laughs>
<laughs> Ha.
Yani ilk üç yerde çıktı 90 lira.
Ne?
Evet. İkilisi küçük de makinalı 50 liraya da var.
90.
Anlamadım ki amına koyayım. Bizde o bile dengeli değil.
Görmedim. Airwick ya, bu da şey ortam ferahlatı Glade.
Aa, Glade falan da var.
Bu markalar zaten Airwick ile Glade değil mi?
Bunlar 1 dolar mı?
1 dolar bunlar.
Dünyada en bilinen iki marka bu konuda. Bunlar da 1 dolar burada. Efendim ekmek var. Hot dog ekmeği.
Ama mesela düşün, Glade falan burada satılıyor.
2, 4, 6, 8 tane.
Demek ki herifler sikine sürmüyor bunları.
8'de
Aa, belki de Amerika'da üretiliyordur. Amerikan markasıdır.
ekmek 1 dolar.
Bilmiyorum ki yani.
Vallahi iyi fiyat ya.
Ben anlamıyorum artık.
Bazı arkadaşlar bu dolanma son tüketim diyemezsin.
Kafam basmıyor yani.
Efendim bunlar da breakfast sandwich diyor mesela. Bir şey koyuyor.
Yok abi bitmiyor. Ürün skalası bitmiyor ya.
Yani çok rahat. Taco Kolombiya'ymış. Ton balığı abi. Bol bol ton balığı konservesi var.
Ton balığı 1 lira.
Farklı
Bir ara şokta vatan ton balığı vardı. Ben spor yaptığım, ağır spor yaptığım dönemler 5 lira mı neydi? Böyle sanki açlık kıtlığa girmişiz gibi alıyordum onlardan bir koli. Bütün paramı oraya koyuyordum. Her gün ama bulgur ton balığı, bulgur ton balığı. Sonra o da 10 liraya falan çıktı. Bir şeyler oldu.
Farklı konserveler. Ha bu neymiş mesela, buna bakalım. Ha sosismiş abi bu da.
Ki tadı da çok güzeldir onun.
Sosisin böyle şey olmuş, dilimlenmiş haliymiş. Bu da konserve olarak satılıyor.
14 TL mi oldu? Ay aman ha.
Şurada ne var mesela, şuna bakalım. Bu da yine sosis chicken Vienna, tavuklu çorba. Mesela bunu en ucuz 2-3 dolara bulursunuz. Bunu mu istiyorsun lan, git yağlı kağıdı kes derler mesela. Ama adam bunu yapmış, satıyor. Dolar
Güzel güzel
Türk
ya.
güzel.
kafası. Git yağlı kağıdı kes.
Ne istersen var abi 1
Oha artık.
dolara. Yani
Şaka gibi ya.
Oğlum çok bayağı bir şey var ya.
bence çok iyi fiyatlar ya. Hakikaten. Burada da balon yığıntısı olmuş abi.
<laughs> İşte biz bunu helyum çekip çekip gezerdik.
Balonlar da 1 dolar.
Bak bunun işte helyumunu çekerse ölürsün bu arada.
Ne alırsan 1 dolar efendim. Flip palar.
Terlikler, tabaklar.
Baksana tanesi 1 dolar abi bu tabakların. Al set yap.
Geçen klaflara gittim, bardağı yok adam.
Al evine götür, çocuğunu sevindir. 1 dolar.
10 lira abi.
Party Surprise 1 dolar diye gördüğünüz gibi. Lay's'in, evet, şöyle Pringles'a benzer Lay's'in şeyi abi.
Ulan şunun kutusu kaç para ya?
Cipsi, o da 1 dolar. M&M'ler 1 dolar.
Neyse böyle bir yer yani. 1 liralık mevzu. Şimdi gelin asıl tribe gireceğiniz yer. Bu aralar mimleşen biz bu hayatı izlemeye gelmişiz ve biz insanları izlemeye gelmişiz diye yırtınan arkadaşlar. Para biriktirip